Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı ve özel bir tarifle karşınızdayım. Panelenmiş tavuklu krep yapacağız. Görüntüsüyle, lezzetiyle, sunumuyla hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir tarif olacak. Vakit kaybetmeden malzemelerime geçeyim çünkü geniş bir malzememiz var. Ama aslında hazırlamasının çok pratik olduğunu tabii yaparken anlatacağım size. Krebimizin iç hazırlığı için tavuk eti kullanacağız. 250 gram kuru soğan kullanacağız 1 adet. Bir miktar kereviz yaprağım var. Bir tane de acı çili biber kullanacağım. Kapya biber kullanacağız. Takribi 50 gram civarı rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağız. 7-8 adet de mantarımız var. Krep hazırlığı içinse 2 adet yumurtam var. 1 su bardağı yani 100 gram un kullanacağız. 1 su bardağı süt kullanacağız. O da takribi 200 gram civarı. Ama siz yarı yarıya suyla da karıştırabilirsiniz. 40 gram da tereyağı kullanacağız. Krebimizi paneleme işlemi içinse yumurtam var. Mısır unu kullanacağız. Kızartmak için de sıvı yağa ihtiyacımız olacak. Sonrasında tuz, karabiber ve bir miktar da zeytinyağı kullanacağız. Gerekli malzemelerim bunlar. Hızlıca yapım aşamasına geçelim. Hemen şöyle 2 yemek kaşığı bir zeytinyağı ilave ediyorum. Hemen tavuğumu ilave ediyorum. Tavuk etin suyunu çekinceye kadar bir pişirme işlemini yapacağım. 3-4 dakika gibi bir zaman alacak. Tavuklarımız kavruldu. Şimdi artık soğanımızı ilave ediyoruz. 2 dakika bir soğanı soteledik. Artık kırmızı biberimizi ekliyoruz. Mantarımızı ilave ediyoruz. Tamamını artık pişiriyoruz. Ve bir miktarda su oluştuysa o suyunu da çektirmemiz lazım ki krebimizin içerisine hamur yapmaması için. Son olarak taze kereviz yapraklarıyla çili biberim vardı. Onu da ilave ediyorum. Acı sevmiyorsanız çili biber kullanmak zorunda değilsiniz. Bu arada kereviz sevmeyenleriniz var ise tabii ki kereviz de kullanmak zorunda değilsiniz. Maydanoz kullanabilirsiniz veya hiç yeşillik kullanmayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış bir şey. Bir miktar tuz, karabiberimizi ilave edelim. Evet, krebimizin iç harcı hazır şu anda. Ocağın altını kapatıyorum ve bunu soğumaya bırakıyorum. Biraz soğuduktan sonra da kaşar peyniriyle karıştıracağım. Tavuk harcımız kenarda soğumayı beklerken artık krebimizin hazırlığına geçebiliriz. Öncelikle sütümüzü ilave edelim. Yumurtamızı ilave edelim. Erimiş yağımız vardı. Bunu da ilave ediyoruz ve unumuzu da ilave ediyoruz.
Bir tutam da tuz. Krebimizi el blenderınız varsa onunla pürüzsüz bir hale getirmeniz lazım. Yoksa çırpma teliyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Evet, krebimiz hazır. Bakın şöyle akıcı bir kıvam olması gerekiyor. Buna özen göstermelisiniz. Şu şekilde krep tavası olması lazım. Altı teflon olan. Çünkü kreplerimizin yapışmaması gerekiyor. Kreplerimizin yapışmaması için bir miktar yağ dökeceğim ben. Bir çay kaşığı kadar sıvı yağ yeterli olacak. İster bir fırça yardımıyla, isterseniz bir peçeteyle tamamen altını yağlıyoruz bu şekilde. Genelde ilk çıkan krepler biraz görüntüsü, şekli bozuk çıkabilir ama sonrasında tavanız alıştığı zaman, ısındığı zaman pürüzsüz krepler çıkabilir. Bir kepçe kadar krebimizden tavamıza ilave ediyoruz ve etrafa dağıtıyoruz. Bakın krep şu anda hemen kıvam aldı. İlk krebiniz sizi biraz zorlayacak olabilir. Onun için hiç risk almayın. Şöyle bir spatula yardımıyla destek alabilirsiniz. Evet, kreplerimiz şu anda pişti. 7 adet krep çıktı benim reçetemden. Ortalama büyüklükleri de bir tatlı tabağına yakın veya biraz daha büyük diyebiliriz. Kıvamını da göstereyim, kalınlığını. Oldukça çok aşırı kalın değil. Birazcık şöyle yufkadan daha kalın tabii ki. Ama kesinlikle şöyle bakın işlenebilir bir durumda. Şimdi kreplerimiz hazır. Hızlıca tavuğumuzun harcına peynirimizi ilave edip kreplerimizi sarıyoruz. Artık tavuklarımız yeterince soğudu. Ekleyeceğimiz kaşar peynirini eritmeyecektir. Hemen kaşar peynirini ilave ediyoruz. Kreplerimizin içerisine şöyle yetecek kadar, ama normal börek gibi düşünmeyin, biraz daha kalın olacak şekilde iç harcımızdan ekleyelim. O da dolu dolu 2 yemek kaşığı. Evet. Bakın şu iki uç kısımlarını önce kapatıyorsunuz. Sonra artık normal börek sarar gibi sarma işlemini yapacağız. Evet.
Vermiş olduğum ölçüyle şu anda 7. krebi sarıyorum ve iç harcımız da tam 7 tane krebe orantılı bir şekilde yetti. Yani siz de aynı şekilde yapmak isterseniz aynı malzemelerle ne kadar krep elde edeceğinizi tahmin edebilirsiniz artık. Evet değerli izleyiciler, şimdi 7 tane krebimiz hazır. Şimdi paneleme işlemini yapacağız. Sonra kızgın yağda kızartacağız. Paneleme işlemi için yumurtamızı güzelce çırptık. Mısır unumuz da hazır. Geniş bir kaba alın. Rahat rahat paneleme işlemi yapın. Çünkü yağda patlamasını istemiyoruz iç harcımızın. Hemen kreplerimizi bakın şöyle güzelce her tarafını tamamen yumurtayla karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Çünkü güzelce tutması lazım ki mısır ununa aktardığımız zaman tamamen mısır ununu üzerine alabilsin. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu anda paneleme işleminin tamamını ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi kreplerimizi sardık. Hazır hale geldi. Şimdi yağımız ısındı. Kızgın yağ atacağız. Sonrasında da sunuma geçeceğiz.
Biraz tekrar ediyor hocanızdan rica ediyorum diyor. Hem öğrenci hem de diye. Çok iyi oldu. Ama
Gördüğünüz gibi kreplerde dağılma yok. Çünkü paneleme işlemini güzel yaparsanız arkadaşlar sıkıntısız krepleriniz de güzel bir şekilde pişecektir. Çıtır çıtır mısır unu sayesinde çıtır çıtır bir börek olacak. Mısır ununuz yoksa galeta unu kullanabilirsiniz. Çok tavsiye etmiyorum ama çok mecbur kalırsanız yumurta ve unla da paneleme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi kreplerimiz artık çıktı. Tavuklu kreplerimiz gördüğünüz gibi rengi de gayet yerinde. Şöyle bir peçetenin üzerine alırsanız şöyle güzelce yağları arınsın. Bir dakikada bir beklesin. İçindeki kaşar bir kendine gelsin. Sonrasında da sunum yapacağız.
Yemeğimizi servis etmek için şöyle dip sosu şu şekilde altına yerleştiriyorum ben.
Bu arada yoğurtlu dip sosumuzda açıklama bölümünde gerekli reçeteyi orada bulabilirsiniz.
Son olarak da şöyle renkli tane karabiberlerim var. Bunlar da böyle dekor olsun diye kullanıyorum. Evet değerli izleyiciler, tavuklu krebimiz servise hazır. Ben servisini bu şekilde yaptım. Dip sosunu altına yerleştirdim ama siz yanında da servis yapabilirsiniz veya farklı kırmızı sosla da servis yapabilirsiniz. Yalnız emin olun, dip sosla birlikte krebi birlikte tüketin. Emin olun o zaman tavuklu krebin tadı bambaşka boyutlara taşınıyor. Videonun sonundayız. Beni YouTube'dan takip etmeye devam ederseniz memnun olurum. Henüz abone değilseniz abone olursanız ayrıca memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.